Merhaba salyangoz kardeş. Benim adım Tepegöz. Benim adım Salyangoz. Nasıl ismi bildin?
Ay düştüm.
Çünkü sen salyangozsun. Ay, kafamı vurdum, ağrıyor. Eve gideyim, hemen geleceğim. Eve koşuyorum koşuyorum. Eve gittim. Orada düştüm, kafamı vurdum. Bir şey olmadı. Hep kafamı vura vura gidiyormuşum. Sonra geldim Tepegöz arkadaşımın yanına. Merhaba. Niye gittin? Seni arıyorum 2 saattir. Sana demedim. Sana demedim mi eve gittim? Anlamıyorsun sen, anlamıyorsun. Bak, kardeşlerimi çağırıp seni döverim. Senin yaşın kaç? Benim yaşım 500.
Getirir misin?
Benim yaşım 10.000. Tamam o zaman, hadi kardeşlerini çağır. Merhaba kardeşlerim.
Annem bana ayak yaptı.
Nasıl geldin? Kaç!
Annem bana yaptı. Bak ayağıma.
Nasıl ya? Kaç! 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 Gözlerim düştü. Kaç! Kaç! Bir şey olmadı. Kaç işte eve. Anneme söyleyeyim. Anne, annem geldi. Annem, bunu dövsene. Hayır hayır, dövemem oğlum. Hadi hadi hadi. Kardeşlerim, bunu dövek mi? Hadi dövek. Ben seni öldürürüm. Öldürdüm.
Kafa kaldı.
Gözlerim kaldı. Gözlerim kopardı. Gözüm koptu. Vallahi gözüm koptu. <laughs> Komik değil ya. Çocuklar, bugünkü videomuz bitti. Bize abone olun ve like atın. Görüşürüz. Bak, Tepegöz arkadaşımız size diyor ki abone ol.
Gözüm çıkıyor.
<laughs> Abone olun.
Abone olun.
Görüşürüz çocuklar.